Selam arkadaşlar, Serdar Başkan ben. Bugün müsilajla ilgili, yani deniz salyası ile ilgili bir takım enteresan deneyler yapacağım. Herkes yaptı, ben de dedim kendimce bir olaya yaklaşayım. Burada şeydeyiz, marinadayız, İstanbul'un bir yerinde. Rüzgar tersten estiği için müsilaj bu tarafa doğru gitti. Çünkü suyun üzerinde hareket ediyor sürekli. Ama burada gemilerin rüzgar almayan yerlerinde böyle iskelelerde falan bol miktarda hala mevcut. Şimdi ben bundan biraz alacağım, bu kavanozun içine dolduracağım. Ondan sonra onu mıncıklayacağım. Asit dökeceğim üzerine, kezzap dökeceğim, yakacağım, kurutacağım, bir sürü şey yapacağım. Şimdi gidelim biraz örnek alalım. Şurada biraz var, oradan mı alsak acaba? Oo, şurası çok fena. Buradan alabiliriz. Baksana ne kadar çok var. Oğlum bu ekmek küfü gibi tuhaf bir şey ya. Görüyorsunuz arkadaşlar, ne olduğunu daha sonra anlatmaya çalışacağım dilin döndüğünce. Bu bir mikroorganizmanın salgısı aslında. Ayrıntılarını anlatırız ofiste ama ben şimdi bundan biraz örnek alacağım. Biraz derken dolduracağım bakalım. Aşırı iğrenç değil mi? Ha? Aa, battaniye gibi lan bu. Nasıl koyacağız bunu kavanozun içine? Aa, çok kötü. Çok çok kötü. Şöyle yapacağım. <laughs> Çok iğrenç. Suyunu döksem mi fazla suyunu acaba Mertcan?
Olabilir, evet.
Ha?
Evet.
Ama hepsi birden dökülüyor bu sefer de. İçinde yok yok. İçinde sadece ben yokum. Ben de oldum az zaten elimi sokunca. Biraz dolduralım bakalım. Evet arkadaşlar, bir miktar aldım. İçinde gerçekten her şey var. Yosunlar vesaireler bilmem ne. Şimdi ne olduğunu stüdyoda daha iyi anlatmaya çalışacağım. Görsellerle falan destekleyerek mümkün olduğunca. Ama işte müsilaj bu. Aşağı yukarı. Evet arkadaşlar, elimde açık yara vardı ve ben elimi direkt müsilajın içine soktum. Bunu unuttum tamamen. Şimdi sağ olsun buradaki gemici abiler bana biraz dezenfektan verecekler. Hemen elimi dezenfekte edeceğim. <laughs> Korktum şimdi, biliyor musun? Çünkü arkadaşlar bu öyle bir yapı ki aslında bu müsilaj denen şey canlılardan oluşmuyor. Canlıların salgılarından oluşuyor. Müsilaj denen şey aslında bir takım sakkaritlerden oluşuyor. Sakkarit de aslında bir tür, nasıl diyeyim, glikoz, yani şeker. Diğer canlıların beslenmesi için, özellikle mikroorganizmaların beslenmesi için çok acayip bir ortam. Ve içinde gerçekten işte koleradır, dediğim gibi kolibasildir vesairedir, bir sürü saçma sapan zararlı hastalık yapıcı şeyi barındırabiliyor. Ben az önce bu pisliğin içine elimi soktum. Tabii çevreden de bir sürü hastalık yapıcı şey geliyor ve üzerinde birikiyor. Normalde işte denize karışan şeyler burada bu şekilde tabaka gibi birikiyor, şuradaki gibi. Şuradan bir tane taş bulup atmak istiyorum. Nerede taş var mı? Ha. Bak mesela şurada bir plastik bir şey buldum. Bunu buraya atacağım şimdi ve batmayacak. Çok acayip.
<laughs> Batmadı. Şimdi bunu alıp ofise gidiyoruz. Evet arkadaşlar, müsilaj ya da deniz salyası adına her ne derseniz dediğimiz şey bu. Görüyorsunuz böyle çeşitli katmanları var aslında. En üstte böyle iğrenç, en iğrenç kısmı burası, bizim gördüğümüz kısım. Bu kısım müsilajın, o jelimsi maddenin havayla ve sudan hafif maddelerle aslında karışmasından oluşuyor. Sudan hafif olduğu için de suyun üstünde kalıyor. Bizim gördüğümüz kısmı oluşturuyor. Bu çok tehlikeli bir durum oluşturuyor. Suyun üzerine ne kadar fazla yayılırsa aslında güneş ışığını engelliyor. Güneş ışığı denizin alt tabakalarına ulaşamazsa orada <laughs> hayatını devam ettirmek için güneş ışığına ihtiyaç duyan canlılar yok oluyor. Bu da denizi aslında daha fazla yok ediyor. Buradaki askıda kalan kısmı görüyorsunuz. Biz üstteki beyaz tabakayı görüyoruz çoğu zaman genellikle. Ama yapılan araştırmalar şöyle bir şey ortaya koymuş. Denizin 15-30 metre aralığında kalan bir kısmında müsilaj askıda bir şekilde tabaka oluşturmuş ve büyük çoğunluğu da aslında orada. Yani suyla yoğunluğu ve ağırlığı aynı olduğu için da ne dipte ne yüzeyde arada kalmış durumda. Bu aslında şöyle bir şeye neden oluyor. Güneş ışığı bir şekilde denize ulaşsa bile daha aşağı katmanlara geçemiyor. Daha da kötüsü suyu bulanıklaştırdığı için suyun ısı tutma kapasitesini yükseltiyor. Bu da denizin daha çok ısınması anlamına geliyor. Şu an deniz normalden çok daha sıcak. Aslında müsilajın oluşma nedenlerinden biri Marmara Denizi'nin normalden biraz daha sıcak olması şu anda. Onun da nedenleri kirlilikle alakalı. O kısma geleceğiz. En altta da görüyorsunuz daha ağır parçacıklarla birleşen bir müsilaj tabakası var. Yani sudan daha hafif, işte tozdur, kumdur, metaldir. Bu tarz parçacıklarla birleşen müsilajla karışan müsilaj suyun, denizin alt tabakasına çöküyor. Aslında bu da ya en tehlikelilerden birisi de bu. Bu tabaka deniz dibindeki bütün yaşamı aslında yok ediyor. Şöyle düşünün, yerdesiniz ve üzerinize böyle jelimsi bir tabaka örtüyorlar. Ne nefes alabiliyorsunuz, ne besine ulaşabiliyorsunuz, ne güneş ışığına ulaşabiliyorsunuz, hiçbir şeye ulaşamıyorsunuz. Özellikle yumuşakçalar ve omurgasızlar, deniz yıldızları, deniz hıyarları gibi canlılar inanılmaz bir tehdit altında. Geçmişte de müsilaj tabakaları oluyordu denizde ama bu kadar fazla olmuyordu. Deniz geçmişte de kirliydi ama özellikle son dönemde küresel ısınmayla birlikte Marmara Denizi olduğundan daha fazla ısındı. Geçenlerde okuduğum bir araştırmada şöyle bir şey deniyordu. Marmara Denizi olduğundan çok daha bulanık ve bulanık olduğu için güneş ışınlarını çok daha fazla absorbe edebiliyor. Bu da ne yapıyor? Denizin normalden birkaç derece fazla ısınması anlamına geliyor. Fazla ısındığında da bu canlının üremesi ve çoğalması için gerekli şartlar tamamlanmış oluyor. Suda çok fazla azot var, fosfor var, olmaması gereken pek çok şey var, oksijen az. Bu canlıyı tüketen diğer avcılar ortalıkta yok ve ne oluyor? Bu canlı ortalığı boş buluyor ve inanılmaz, inanılmaz, inanılmaz sayılarda ürüyor, ürüyor, ürüyor. Sonra ölüyor, ölüleri de bu hale geliyor. Şöyle üstten baktığımda içinde yosun parçaları var. Ya şey gibi bu, nasıl diyeyim, küflenmiş bir sıvıya benziyor. Şimdi bunu buraya Evet arkadaşlar, Marmara Denizi bu halde. Bunlardan bir sürü var Marmara Denizi şu anda. Çünkü çok şanssız bir konumda. Çevresinde milyonlarca insan yaşıyor. En az 30 milyon insan yaşıyor. İstanbul, Bursa, Edirne, İzmit gibi inanılmaz büyük sanayi şehirleri var. Ve bu sanayi şehirlerinin sahip olduğu bir sürü fabrika, işte deri tesisi, kimya tesisi, o var, bu var. Bunların atıkları denize geliyor. Dahası evsel atıklar, kanalizasyon atıklarının çoğu denize geliyor. Daha da kötüsü Karadeniz var. Karadeniz pek çoğumuz bilmesek de aslında dünyanın en kirli denizlerinden bir tanesi. Çünkü Avrupa'dan ve Rusya'dan Karadeniz'e dökülen çok fazla büyük nehir var. Ve bu nehirler üzerinde kurulu çok fazla fabrika var. Ve bu fabrikalar inanılmaz derecede zararlı atıklar üretiyor ve bu atıkları denetimsiz bir şekilde bu nehirlere döküyor. O nehirlerden atıklar Karadeniz'e dökülüyor ve Karadeniz'den de Marmara Denizi'ne geliyor. Yani arkadaşlar durum böyle. Karadeniz kirli, Marmara'yı kirletiyor. Marmara'yı ayrıca bizim şehirlerimiz kirletiyor. Ortam çok kötü. Bakacağım bu müsilajın içinde neler varmış. Burada bir adet naylon ambalaj, bir şey ambalajına benzeyen bir şey var. Bunu atıyorum. Ya yosun var. Bunlar bildiğimiz yosunlar. Her şeyi tutmuş arkadaşlar. Kocaman bir ağ tabakası gibi pek çok şeyi içine hapsetmiş. Görüyorsunuz kıvamı. Ya bundan gübredir, kozmetiktir vesaire o tarz şeyler yapılacağını söylüyorlar ama onun yapılması için tabii bunun inanılmaz şekilde işlenmesi gerekiyor. Var mı öyle bir şey, öyle bir teknoloji yatırım? Yoktur büyük ihtimalle. O işin goy goy kısmı, bundan hiçbir şey olmaz. Bunları depolar depolar bir yerlere atarlar diye düşünüyorum ben. Kimse kusura bakmasın. Zaten bu böyle hortumlamayla vesaire, denize oksijen basmayla falan çözülecek bir durum değil. Her neyse, şimdi ben bu arkadaşın üzerine biraz asit masit dökmek istiyorum. Bakalım ne olacak. Şimdi bunun içine bir miktar bundan koyup üzerine de kezzap dökeceğim. Herhangi bir şey olacak mı görmek istiyorum. Gerçekten içim kalktı. Yaptığım en zor videolardan biri bu. Evet arkadaşlar, gerçekten iğrenç. Şimdi şunu içine koyuyorum. Hop. Gitti. Evet arkadaşlar, bunun içinde bir miktar kezzap var. Bunu bunun içine dökeceğim. Bakalım herhangi bir şey olacak mı? Evet, kabarıyor. Bir şeyler oluyor. Ama yok etmiyor, görüyorsunuz. Gayet dirençli bir şey. Tamam, bu burada dursun. Birazdan içine de sülfürik asitin içine atacağım bir kısmında. Evet, şimdi bir miktarını buradaki deney kabının içine koyuyorum ve üzerine biraz sülfürik asit dökeceğim. Bakalım ne olacak, herhangi bir fikrim yok. Su ve şekerle büyük ihtimal tepkimeye girecek. Dediğim gibi sakaritlerden oluşuyor. <laughs> Bir dakika. <clears throat> Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sülfürik asit ve müsilaj bayağı enteresan bir şey haline geldi. Yaktı bayağı, şekeri yakıyormuş gibi. Yaktı, içinde bir sürü duman oluştu. Biraz daha koyacağım. <laughs> Bakalım ne olacak. Bunu çok fazla koysak bayağı bir yakar aslında. Deneyelim mi dışarıda?
Dışarıda mı?
Hı hı. Deneyelim bence. Evet, şimdi açık havaya çıktık. Bunun içine daha fazla sülfürik asit dökeceğim. Bayağı bir müsilajı yok ediyor. Değişik bir yöntem bu tabii, müsilaj yok etmek için. Bakalım neler olacak. Evet, bu tıpkı şey gibi oldu. Normalde küp şekerin üzerine sülfürik asit döktüğünüzde şey olur ya, o böyle kararır, üzerinden dumanlar çıkar vesaire. Aynen onun gibi oldu. <clears throat> Müsilaj da aslında şekerden, dediğim gibi sakaritlerden, yani şeker moleküllerinden oluştuğu için, glikoz moleküllerinden oluştuğu için aynı küp şekerdekine benzer bir şekilde tepki veriyor, yanıyor gibi bir tepki ortaya çıkıyor.
Peki bunu ateşleyebilir miyiz? Yani gerçekten yaksak ne olabilir?
Müsilajı mı?
Evet.
Bunu mu?
Müsilajı.
Yakacağım zaten.
Yakacağız.
Evet, tutacağım pürmüzü.
Hadi bakalım.
Müsilajı pürmüzleyeceğiz arkadaşlar. Müsilajı az sonra bir şeyin üzerine, düzgün bir kabın üzerine koyup güzelce pürmüzleyeceğiz. Bakalım neler olacak. Evet arkadaşlar, şimdi müsilajı ısıtacağız, yakacağız. Bakalım neler olacak. Ya iğrenç. İçinde saç varmış. Her şey var içinde. Sopalar, çöpler. Tamam, bu kadar yeterli olur sanırım yakmak için. Evet, yaktıkça fazla suyun bir kısmı uzaklaşıyor. Kuruyan yerlerde bildiğiniz yanıyor. Yanmış hali yanmamış halinden daha güzel kokuyor bu arada, onu söyleyebilirim. Gerçi bu parçanın büyük bir kısmı yosunmuş. Evet, şu kuru maddeyi görüyorsunuz arkadaşlar, kalan. Yandıktan sonra ortada kalan kuru madde bu. Şu mesela şurada sadece su varmış gibi. Birazdan kurutmaya çalışalım. Yosunsuz bir parça almak istiyorum. Evet, şöyle yosunsuz bir parça alıp şuraya koydum, bakalım ne olacak.
Yanan bir şey de değil ya. Tamamen kuruduktan sonra yanıyor mu acaba diye bakacağım ama pek yanabilen bir şeye benzemiyor.
Sadece ilginç.
Evet arkadaşlar, az önce şuraya yaklaşık bir çorba kaşığı müsilaj koydum. Tamamen suyunu kuruttuktan ve yaktıktan sonra geriye kalan malzeme aşağı yukarı bu. Tamamen kuruduğunda zaten geriye hiçbir şey kalmıyor. Kuru madde yok. Bu madde zaten müsilajı oluşturan, müsilaj oluşumuna neden olan o madde, yani şeyin tek hücreli canlıların salgıladığı o madde aslında çok fazla suyu bir arada tutuyor. Çok fazla suyu ve her şeyi bir arada tutabildiği için zaten bu kadar her yerde, her yeri kaplayabiliyor. Enteresan gerçekten. Bu. Burada bol miktarda yosun varmış bu kısımda. İğrenç koktu. Yosunla karışık kısmı gerçekten kötü kokuyor. Bir çürüme kokusu, bir çürük kokusu var. Çok kötü. Yaptığım en zor videolardan biriydi arkadaşlar bu. Umarım aydınlatıcı olmuştur. Üzerine asit döktüm, kezzap döktüm, pürmüzledim, tavada erittim, kurutmaya çalıştım. Kuruttuğum kısım şurası işte. Kurutunca da geri biraz tuz, biraz yosun kaldı. Zaten çok fazla bir şey kalmadı. Umarım böyle adam bir şekilde kurtuluruz. Yani yakın vadede kurtulmamız zor gibi görünüyor. Çünkü çok uzun zamandır kirletiyoruz bu denizi, Marmara Denizi'ne ve Karadeniz'e. Yakın zamanda da bunun düzeleceği yok. Ama umarım birileri harekete geçer ve artık denizleri kirletmeye, denizleri öldürmeye son veririz. Böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. İzlediğiniz için çok sağ olun. Görüşmek üzere. Bay bay.